Tamam, herkes sakin olsun, aldım.
Oğuz'um.
Sağ ol. Çocuklar götürün. Sağ ol.
Senin gibi kardeş olmaz olsun. He, boşuna dememişler. Düşmanın yoksa kardeşin de mi yok? Ha? Ha. Can düşmanım olsa yapmazdı bunu. Katil! Katil! Kardeş katili! Katil olmak kanında varmış senin. Kanında! Ha?
Söyle bakalım Haşim. Remzi'yi kim öldürdü ha? Bildiğini söyledin. Hadi Haşim Efendi. Bekliyoruz, söyle. Hadi. Söyle de herkes duysun. Kim?
Sirma, seni bu şekilde değil, telli duvaklı gelin etmek isterdim. Ama yaşananları biliyorsun. Daha yüreğimiz soğumadan böyle bir işe girişme. Şimdilik Oğuz'u bir kenara koy kızım.
Olmaz baba. Bunu benden isteme. Boş yere düşmanlık besliyorsunuz Oğuz'a. Sizin saçma sapan saplantılarınız yüzünden mutluluğumun ertelenmesini istemiyorum.
Şunu bak şuna. Hem suçlu hem güçlü. Bizden habersiz o azgın aile nikah kıymaya kalk. Ondan sonra bir de utanmadan konuş karşımızda. Terbiyesiz.
Oğuz'la olan düşmanlığınızı bitirmezseniz, siz isteseniz de istemeseniz de onunla evleneceğim. Bunu böyle bilin anne.
Asla ama asla onunla evlenmene izin vermem Sirma. Sen de bunu böyle bil.
Ne aptal sözlerin ne de kalleşçe oyunların. Yapacağın hiçbir şey Oğuz'la evlenmemize engel olamaz.
Senin de hiç ana baba saygısı kalmadı mı kız? Dayak mı istiyorsun illa?
Ee, karışmayın siz. Yeter bu kadar. Hadi Sirma. Baş başa konuşalım seninle. Otur kızım. Rahatça konuşalım. Şu yüzüme bir bak Sirma. Yoruldum artık. Aynaya bakınca tanımaz oldum kendimi.
Bu bitmek bilmeyen kavgalar yıldırdı beni. Ben de istemiyorum küslük, düşmanlık olsun. Ama senin de beni anlaman lazım kızım. Kızı evden kaçmış bir babayım ben. Onun kaçmasına Oğuz yardım etti. Nasıl kabul edebilirim? Nasıl hiçbir şey olmamış gibi damadım olmasına izin verebilirim?
O yardım etmedi baba. Hatta engel olmaya çalıştı hep. Ama hem sizin tutumunuz hem amcamın yalanları böyle düşünmene sebep oldu.
Kusura bakma Sirma. Ama buna kendi gözlerimle görmeden asla inanmam.
Nasıl ispatlayabilirim ki baba? Bana bile inanmıyorsun.
O zaman bekleyelim kızım. Hatırım için Sirma. Senden rica ediyorum. Biraz daha bekle. Madem suçlu değil, en azından bu ispatlanana kadar. Hepimiz zor günler geçiriyoruz. Yaşadıklarımdan kafamın içi karma karışık. Ne olur kızım, ne olur bu sefer sözümü dinle Sirma.
Nerede bunlar ya? He.
Çok sağ ol her şey için Işıl. Hadi Allah'a emanet.
Ne demek Aliye, yine beklerim.
Görüşürüz. Fikret? Gelmiş miydin?
Aliye, o kadar çaldım kapıyı. Niye açmadınız?
Teyzen evde yoktu Fikret. Sağ olsun Işıl diye bir komşusu misafir etti beni.
Işıl mı?
Evet, karşı dairede hemen. Ne oldu Fikret? Tanıyor musun?
Yok canım. Nereden tanıyacağım? Gidelim hadi madem.
Fikret dur biraz. Çocuklara bir şeyler alayım. Sevinirler.
İyi, hadi al madem. Çabuk ol.
Bakar mısınız? Bir dakika.
Buyur abla.
Çocuklar için bir şeyler alacaktım da.
Fikret!
Yaşından başından utan. Kambur felek.
Tamam.
Bunu da mı yapacaktın he? O kel kafan hep şeyde mi çalışacak senin? Ne diye söylemedin gerçeği ha? Niye söylemedin? Dur Sıdıka. Sakin ol. Merak etme. Bir bir söyleyecek her şeyi. Artık kurtuluşu yok. Neyse gerçek bileceğiz hepimiz. Hadi konuş Haşim. Herkes duysun hadi. Ali'nin günahını alan kim? Kim Remzi'nin katili?
Evet Haşim Bey, buyurun sizi dinliyoruz. Bir itirafta bulundunuz. Buna göre adaleti yanıltmanızın sebebi nedir?
Hiç öyle şey olur mu komutan bey? Adamın yaptığını gördünüz. Başıma silah dayadı. Kurtulmak için öyle söyledim. Yoksa ben nereden bilebilirim ki?
Haşim. Bir şey bilmesen o durumdayken bu yalanı uyduramazdın. Konuşurken ilk defa yalancılık yoktu yüzünde. Hadi apaçık söyle bildiklerini. Söyleyeceksin Haşim Efendi. Yüzüne çaldığın karaları bir bir söyleyeceksin.
Eh yetti be. Eh. O katil kasabanın önünde beni öldürmeye kalktı. Ama suçlu yine Haşim oldu. Bravo size, bravo. Bravo doğrusu. Gelmeyin artık üstüme. Gelmeyin artık üstüme. Canıma tak etti be.
Hadi gidelim baba.
Artık nereye gitsem bir kızım. Mezara girdim ben çoktan. Azap ateşinin kıvılcımı bile uzaktan yakıyor içimi. Cayır cayır.
Hadi dede.
Bir de şuna bakayım.
Fikret neyin var?
Abla bak bunlar yeni model.
Fikret hayatım ne oluyor?
Bak şu öndekiler. İstediğini seç.
Hayatım yukarı gelsene. Niye bekliyorsun orada?
Bekle bari ben geleyim.
Abla ne oldu ya? Oyuncakçı gel.
Fikret!
Torununu sevindir gel.
Nereden tanıyor o kadın seni?
Nereden tanıyacak Aliye?
Çocuğunu sevindir. En ucuzu burada.
Karıştırdı herhalde.
En güzel mallar yeni geldi.
Hadi gidelim bir an önce. Karanlığa kalmayalım.
Oyuncakçı geldi.
Hadi Aliye, hadi gidelim.
Oyuncakçı burada gel.
Hatırlıyorum. O kadın o. Işıl o. Sen...
Aliye! Dur bir dakika Aliye! Aliye!
Fikret? Ne oldu? Niye girmiyorsun içeri? Fikret, misafirim vardı gitti. Gelebilirsin içeri. Yorgun görünüyorsun. Bir kahve yapayım istersen. Fikret iyi misin? Ne oldu?
Ah.